Cüneyt, sen niye gitmedin? Kerim Bey de yok.
Ee, yok ya, belki bir şeye ihtiyaçları vardır diye kaldım öyle.
Sen git. Ben buradayım zaten.
Ha. E, tamam, ben o zaman bir Fatma yengeme uğrayayım. Hem Nesrin de hastaydı, belki bir şeye ihtiyaçları vardır.
Fatma yengen mutfakta.
Ha. Ee, o zaman ben bir Nesrin'e bakayım.
Nesrin evde yok ki Cüneyt. Çıkalı çok oldu.
Öyle mi? Ee, o zaman ben bir mutfağa gideyim. Hem çay falan alayım, belki iyi gelir. Nesrin nerede lan?
Evladım dur sakin ol. Nerede olacak Nesrin? O kendini biraz iyi hissetmişti. O arada da tam o arada da Zeynep arayınca Zeynep'e gitti.
Peki. Nesrin gelene kadar hiçbir yere kalkmıyorum buradan.
İyi.
Ya nerede bu kız? Telefonunu da açmıyor. Şu Zeynep'in numarası varsa arasana.
Bende yok Zeynep'in numarası. Hem nereden olsun bende canım?
Ya sen ne kadar rahat bir kadınsın. Kızın ortalıkta yok. Rahat rahat oturuyorsun burada.
Bak Cüneyt beni deli etme. Ne demek nasıl bir anlasın, ne biçim bir anlasın? Ben kızımın nerede olduğunu biliyorum, onun için benim içim rahat.
Ha. Neyse. Gelsin Nesrin, öğreneceğiz nerede olduğunu.
Evladım, Cüneyt bak ben çok yorgunum, çok uykum geldi benim. Hadi sen eve git, ben de yatayım.
Yok. Sen git uyu, ben Nesrin'i bekleyeceğim.
Nerede kaldın sen ya? Sen beni öldürecek misin be?
Yolumu mu gözlüyorsun?
Nesrin beni deli etme. Nerede kaldın bu saate kadar?
Ya üf, Kerim'leydim. Sanki bilmiyorsun.
Sus, Cüneyt içeride.
Ne? Ne iş var onun burada? Niye göndermiyorsun?
Ha ben bilmiyordum göndermeyi. Ya o herif gene gibi yapıştı be. Bana bak. Sabahtan beri seni soruyor bu. Zeynep'le dedim ağzımız bir olsun ha.
Merak etme Valide Sultan. Makamına erişmene az kaldı.
İnşallah. Pek de güzel olmuşsun kız. Gel. Cezanı vermesin.
Şuraya bak. Baş belası. Uyuyakaldı.
İyi tamam, uyandırma.
Şş. Uyanırsa şimdi ortalığı velveleyebilir. Gel biz odaya gidelim. Gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.